Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi hive T R X nokta com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin kayıt olma ekranı. Eğer daha önce siteye kayıt olduysanız giriş kısmına tıklayarak oraya telefon numaranızı, şifrenizi siteye giriş yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar da hep birlikte siteye kaydolalım. Buraya ben mail adresimi giriyorum. Buraya şifremi giriyorum. Buraya şifremin tekrarını giriyorum. Buraya da sercem açıklama davet koduna gireceksiniz. Okudum ve kabul ediyorum kısmına tıkladım ve kayıt ol dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi siteye girişimiz başarılı. Burada duyuru kısmı var. Burada her gün T R X madenciliği yapan Hive Mining'e katılmaya hoş geldiniz. Burada yaşamda zenginliğin özgürlüğünü, uzun vadeli işbirliğini ve kazan kazanın gerçekleşmesi için başlangıç noktası olacak demiş arkadaşlar. Ben bunu kapattım. Burada dil seçenekleri mevcut, birçok dil seçeneğinin olduğunu gördünüz. Ben buradan Türkçeyi seçtim. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da karşımıza çıkan metnin aynısı. Burada da ulaşabileceğiniz Telegram kontak adresi var arkadaşlar. Buradan kendileri iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada toplam varlık bakiyemizin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T R X olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodumda siteye kayıt olduğunuzda site size bu bakiyeyi veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada butonlarımız mevcut. Para yatırma kısmı siteye para yatırımımızı sağlıyor. Hadi sizinle birlikte siteye bir para transferinde bulunalım. İsterseniz Q R kodu kullanarak, isterseniz adresinizi kopyalayarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. En düşük beş T R X yatırabiliyoruz. beş T R X aşağısında siteye para gelmiyor. Haberiniz olsun. Ben adresimi kopyaladım arkadaşlar. Cüzdanıma geldim. Send dedim. Buraya adresi girdim. Next dedim. Ben otuz T R X'lik bir para transferinde bulunacağım arkadaşlar. Next send dedim. Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum. Ve done dediğimde gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı arkadaşlar. Birazdan da hesabımıza geçmiş olur. Hemen bekliyoruz. Evet, işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar. Hemen sitemize geri dönüyoruz. Şarj tamamlandı diyoruz arkadaşlar ve bakiyemizin hesabımıza gelmesini bekleyeceğiz. Burada para çekimi sorumunu en sona bırakacağım. Davet koduyla davet bağlantımızla devam edelim. Burada paylaş butonu arkadaşlar davet olarak da geçiyor. Burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimiz sonunda bir davet kodumuz oluyor burada gördüğünüz gibi. İsterseniz Q R kodu da kullanabilirsiniz. Siz bağlantı adresinizi arkadaşınıza atarak davet kodunuzla arkadaşınız siteye kaydederseniz Kayıt ederseniz arkadaşlar site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle fırsatları değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Ekip kısmına gelelim. Burada levelleri görüyorsunuz. Siz ne kadar arkadaşlar siteye kayıt ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da sizden aldığınız para ve ödülün miktarı artıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada levellerde kayıt işlemleri miktarını ve birleştirme zamanı ve mevcut seviyesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada app kısmı var. Buradan mobilde kullanmak isterseniz uygulamayı buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da hesabınızdan çıkış yapmak için çıkış yaptığını kullanabilirsiniz. Burada cüzdan ve komisyon hesabınızdaki bakiyeleri görüyorsunuz. Burada platform veri görüntülenmesini görüyorsunuz. Birikmiş kar ve üye sayısını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar hakkımızda kısmı var. En iyi platform biziz diyor arkadaşlar. Burada Q S ortakları görüyorsunuz. WazirX, F T X, Kraken, Coinon, Huobi ve Binance olmak üzere altı firma ile işbirliği içindeler arkadaşlar. İşlem kısmına gelecek olursak burada CloudMining yani bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar ve yirmi dört saat içeri kazançta yüzde beş nokta yetmiş altı. Buradan ticaret karınızın hepsini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ama biz V I P bir olduğumuz için beş nokta yetmiş altı. V I P mantığına gelecek olursak bizim şu anki mevcut seviyemiz V I P bir. Bunu yükseltmek için buradan para transferinde bulunabilirsiniz. Buradaki miktarda yatırdığınız zaman V I P seviyeniz yandaki gibi şekilleniyor. V I P seviyeniz yükseldikçe günlük pa-, para çekme seviyeniz ve CloudMining'den alacağınız geliri de artıyor arkadaşlar. Burada da V I P seviyenize leveliniz arttıkça aldığınız depozito yeniden yükleme indirimi ve davet indiriminden fa-, faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada paylaş butonu arası bunu göstermiştim. Benim kısma gelelim. Bu arada siyah kartımız otuz sekiz bakiyemiz hesabımıza geldi arkadaşlar. Burada toplam varlık bakiyemizi, V I P seviyemizi, mail adresimizi, para yatırma ve çekme butonlarını, burada uygulama hizmetlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siteden, siteden sizinle birlikte bir para transferinde bulunalım. Para çekme kısmını göstereyim size arkadaşlar. Buraya tıkladım. Benim param temel hesapta olacak. Temel hesabı seçtim. Burada günlük para çekme tipini görüyorsunuz. sıfır nokta seksen altı çekebiliyorum en fazla arkadaşlar. Ben de o kadarını giriyorum. Buraya çekmek istediğim cüzdan adresimi gireceğim. Ben buraya hazır etmiştim arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Bunu buraya yapıştırdım. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum. Ve onay dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.